Tam diferansiyel denklemde bir fonksiyonun tam diferansiyeli şeklindeyse eğer diferansiyel denklem, bu diferansiyel denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. Tam diferansiyel kavramına şöyle girelim. U x y eşittir c gibi bir fonksiyon olsun diyelim ki ve bu fonksiyonun <clears throat> tam diferansiyeli du bölü dx dx artı du bölü dy dy eşittir sıfır. Eğer bu ifade bir diferansiyel denklem ise biz bu diferansiyel denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. Peki bunu nasıl tespit edeceğiz? Diyelim ki bize pxy dx artı qxy dy şeklinde bir diferansiyel denklem verdi. Bu diferansiyel denklemde py eşittir P'nin y'ye göre türevi eşittir Q'nun x'e göre türevi ise bu diferansiyel denkleme tam diferansiyel denklem diyoruz. <coughs> P'nin y'ye göre türevini alıyoruz. P iki değişkenli bir fonksiyon. Q'nun x'e göre türevini alıyoruz. Q iki değişkenli bir fonksiyon. Eğer Py eşittir Qx ise tam diferansiyel denklem diyoruz. Buradaki Pxy bizim u fonksiyonumuzun x'e göre türevidir. Q fonksiyonumuzda, Qxy fonksiyonumuzda u'nun y'ye göre türevidir. Peki tam diferansiyel denklemin çözümünü nasıl yapacağım? Dedik ki <coughs> u fonksiyonu P fonksiyonu u'nun x'e göre türevidir. O zaman P fonksiyonu için şurayı silelim. P fonksiyonu u'nun x'e göre türevi ise du eşittir pxy dx'tir. İki tarafın da integralini aldığımda integral du eşittir integral pxy dx artı bir de h y gibi bir fonksiyon alacağım. Bu hy fonksiyonu neden alıyorum? Çünkü buranın x'e göre türevini aldığımda ben bu ifadeyi elde ediyorum. Ve x'e göre türevini aldığımda hy'nin türevi sıfır oluyor. Çünkü neden? Y'ye bağlı bir fonksiyonu x'e göre türevini aldığım için y'ye bağlı fonksiyondaki y'ler sabitler gibi düşünüyordu.
Y'ye bağlı bir fonksiyonun, y'ye bağlı ifadelerin x'e göre türevi sıfırdır. Dolayısıyla bu bir c sabiti gibi burada karşımıza çıkıyor. Bir c sabiti gibi düşünüyoruz bu hy'yi. Daha sonra bu integrali alıp u fonksiyonumuzu elde ediyoruz. Aynı zamanda bu u fonksiyonu elde ettikten sonra bu u fonksiyonunun y'ye göre türevini alıp du bölü dy'nin zaten q olduğunu biliyorduk. Q'ya eşitliyoruz ve diferansiyel denklemin çözümünü elde ediyoruz. Şimdi bir örnek üzerinde diferansiyel denklemin çözümünü alalım. Y dx artı x dy eşittir sıfır. <clears throat> Bir tam diferansiyel denklem. En basit tam diferansiyel denklemdir bu. Bu tam diferansiyel denklemin P x y'si y, Q x y'si ise x. P y eşittir Q x mi? P y eşittir bir, Q x eşittir. Yani Q'nun x'e göre türevi bir. P y eşittir Q x. Demek ki bu bir tam diferansiyel denklem. Tam diferansiyel denklemin ifadesi şuydu. Du bölü dx dx artı du bölü dy dy eşittir sıfır. Bir u fonksiyonunun tam diferansiyelidir demek ki bu diferansiyel denklem. O zaman u'nun x'e göre türevi nedir? <coughs> U'nun x'e göre türevi yani du bölü dx pxy fonksiyonumdur. Pxy fonksiyonum ne? Y. O zaman benim u fonksiyonum, uxy fonksiyonum uxy eşittir İntegral y dx artı hy'dir. Bakın bunun türevini aldığımda, u'nun x'e göre türevini aldığımda burası y çıkar. X'e göre türevi aldığımda hy'nin türevi de sıfır olur. Burayı elde edelim. Buradan buraya geçtim bakın. İki tarafında integralini aldım. Dx'i bu tarafa attım. Bunun du'nun integrali u x'ye çıktı. Buradan y dx çıktı. Bir de y'ye bağlı bir fonksiyon elde ettim. Şimdi bu ifadenin x'e göre türevini alalım.
Bu ifadenin y'ye göre türevini alalım. Neden y'ye göre türevini alıyorum? Du bölü dy'nin de q olduğunu biliyorum ben. Qxy fonksiyonum olduğunu biliyorum. Şimdi du bölü dy'yi alalım. Buranın y'ye göre türevini alıyorum. Tabi şu integral y dx'i de alalım. Xy artı hy oldu burası. Y dx'in integrali xy'dir. Xy artı hy olarak buraya alırım. Şimdi u'nun y'ye göre türevini alalım. U'nun y'ye göre türevi, xy'nin y'ye göre türevi, y'nin türevi bir, x katsayısı kalır. X artı hy'nin türevi. Bakın hy zaten y'ye bağlı bir fonksiyon. Hy'nin direkt türevini yazıyorum. Hy'nin türevi zaten hy'ye bağlı bir fonksiyon olduğu için y'ye bağlı bir türevdir. Y'ye göre türevini alıyorum. Hy'nin de y'ye göre türevi. X'e göre türevi olsaydı bu sıfır olacaktı. X artı hy'nin türevi diyorum. Bu da neye eşitmiş? X artı hy'nin türevi du bölü dy'nin qxy olduğunu biliyoruz. Bu diferansiyel denklem bu ifadedir. Hy'nin türevi nedir? <coughs> X artı hy'nin türevi dolayısıyla qxy'dir, yani x'tir. X'ler birbirini götürdü. Hy'nin türevi buradan sıfır olarak elde edilir. O zaman hy fonksiyonu nedir? Hy eşittir bir c sabittir. Hy fonksiyonu bir c sabittir. Hy c ise uxy nedir? Xy artı hy de uxy eşittir xy artı hy de uxy eşittir xy artı c olarak elde edilir. Burada c değil de <coughs> bazen hy yerine k denir. Xy artı k olarak alınır burası. U X y'nin de c olduğunu biliyorduk. Bir sabit gibi düşünüyorduk U X Y fonksiyonunu. C eşittir xy artı k alınır. Xy eşittir c eksi k'dan xy eşittir c olarak da bu diferansiyel denklem çözümü elde edilir. Homojen diferansiyel denklem çözümü bu şekilde. Buraya C bir diyebiliriz. Buradaki C bir eksi K'ya da C diyebiliriz. Ya da tam tersi. Homojen diferansiyel denklem çözümü bu şekilde elde edilir. Homojen diferansiyel denklemde temel mantığımız bir U X Y eşittir C şeklinde fonksiyonun U X Y eşittir C şeklinde bir fonksiyonun tam diferansiyeli olarak diferansiyel denklemi ele alıyoruz. U X Y eşittir C şeklinde bir fonksiyonun tam diferansiyeli bize bir diferansiyel denklem verdiğini farz ediyoruz. Bu diferansiyel denklemde de du bölü dx pxy fonksiyonudur. Du bölü dy py qxy fonksiyonudur. Dolayısıyla pxy fonksiyonu du bölü dx olduğu için du bölü dx'e burada y dedim. Du bölü dx'e y dedikten sonra uxy integral y dx artı hy oldu. Dx'i bu tarafa attım. Du eşittir y dx artı bir sabit oldu. Şimdi integral aldığımda du'nun integrali u çıktı. İntegral y dx kaldı. Buraya bir sabit geldi. Bu sabiti y'nin bir fonksiyonu olarak alıyorum. Neden? Çünkü buranın zaten x'e göre türevini aldığımda ben y'ye bağlı ifadeler türevi x'e göre alındığında sıfır olur. Ortadan kalkarlar. Yani c sabiti olarak hy şeklinde bir fonksiyon alıyorum. Bunun da sebebi iki değişkenli fonksiyonlar olması ve iki değişkenli fonksiyonlarda x'e göre türev alındığında y'ye bağlı ifadelerin türevinin sıfır olmasıdır. Hy fonksiyonu da oradan geliyor.